Tamam. Tamam mıyız? Peki başlıyoruz. Başka buyur.
Değerli basın emekçileri, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Evet, günlerdir sürdürdüğümüz umutlu bekleyişimiz ne yazık ki bugün üzüntülü bir haberle kesintiye uğradı. Sırrı Süreyya Önder'i kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Öncelikle ailemizin, yoldaşlarımızın ve bütün Türkiye halklarının başı sağ olsun. Bizim açımızdan çok büyük bir kayıp, yeri doldurulamaz. Üzüntümüzü tarif edecek gerçekten kelime bulamıyoruz. Yarın Sırrı Süreyya Önder'i naaşını saat 11'de Taksim'deki Atatürk Kültür Merkezi'ne, AKM'ye gelecek. Orada bir tören düzenlenecek. Bütün Türkiye halklarını, bütün İstanbulluları Sırrı Süreyya Önder'i uğurlamak için öncelikle Taksim'e beklediğimizi söylemek istiyorum. Oradan da tören bittikten sonra yine aynı şekilde Barbaros'taki Levent Camii'ne, Levent Barbaros Camii'ne götüreceğiz. Orada cenaze töreni yapılacak ve ardından da Zincirlikuyu Mezarlığı'nda onu sonsuzluğa uğurlayacağız. Buradan bu bilgiyi bütün Türkiye halklarına, bütün kamuoyuna duyurmak istedik. Onu ifade edeyim. Tekrardan bütün halkımızın başı sağ olsun. Çok üzgünüz. Büyük bir barış mücadelesi eden yoldaşımızı, büyük bir barışa emek vermiş bir yoldaşımızı kaybettik. Meclis Başkan Vekilimizi, İmralı heyetimizin üyesini kaybettik. Dediğim gibi acımız büyük. Yarın ona yakışır bir şekilde bütün Türkiye halklarıyla beraber Sırrı Süreyya Önder'i sonsuzluğa uğurlayacağız.
Evet değerli basın emekçileri, çok üzgünüz gerçekten. 18 gün boyunca Sırrı Başkan direndi ama maalesef onu yitirdik. Ama onun barış mücadelesi hepimiz için gerçekten yol göstericidir. Onun mücadelesi bugünden sonra da yaşayacak. Yarın evet önce AKM'de sonra da Zincirlikuyu'da kendisini uğurlayacağız. Ama Türkiye'nin her yerinde İstanbul'a gelemeyenler il ilçe binalarımızda taziyeler kabul edilecek. Dolayısıyla tüm Türkiye halklarını bu acı günde dayanışmaya, ortaklaşmaya, yan yana gelmeye, barışa sahip çıkmaya, Sırrı Süreyya Önder'in anısına sahip çıkmaya davet ediyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Süreyya Önder tabii Türkiye misyonunun en önemli isimlerinden bir tanesiydi.
En büyük arzusu da aslında bu süreci sonlandırmayı görebilmekti. Bununla ilgili ne söylersiniz?
Biz basın toplantısı yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece bilgilendir.
Teşekkür ederiz.